10. sınıflar matematik ders kitabının anlatımına devam ediyoruz. Geldik arkadaşlar üçgenin yardımcı elemanları ve bunlar arasındaki ilişkiler başlığına. Aşağıdaki şekilde ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan ABC üçgeni biçimdeki bir kağıt parçası gösterilmiştir. Görüyorsunuz. Üçgenin yardımcı elemanları açıortay, kenarortay, yükseklik, kenarorta dikme oluşturmak için bu kağıda ait verilen katlama işlemlerini uygulayınız. Birinci durumda ABC üçgeninde AB kenarı AC kenarı üzerinde katlandığında oluşan şekil yanda verilmiştir. Kağıt açıldıktan sonra ABC üçgeninin içinde yapılan katlama sonucu oluşan AE hakkında ne söylenebilir sınıf arkadaşlarınızla tartışınız. Arkadaşlar burada katlamamızı yaptıktan sonra görüyorsunuz şurada bir açımız var. Bu açıyı alfa olarak adlandırdık. Bu açıyı sağa doğru katladığımız için sarı üçgende oluşan açımız da alfa olmuş olacak. Buraya da alfa yazdık. Dolayısıyla bir açıortay oluştu. Çünkü açıyı iki eşit parçaya ayıran doğru parçasına açıortay diyoruz. O zaman burada açıortay oluşur. Neden açıortay oluşur? Nedenini de yazalım. B AE açısı eşittir A E A E A D açısı olduğundan AE açıortaydır. AE açıortaydır. Evet, bu şekilde açıortay oluşmuş oldu. Açıortay doğru parçamızda görüyorsunuz. AE oldu burada. Devam ediyoruz. İkinci maddedeyiz. ABC üçgeninde C köşesi B köşesi ile çakışacak biçimde katlandığında oluşan şekil yanda gösterilmiştir. Kağıt açıldıktan sonra ABC üçgenin içinde yapılan katlama sonucunda oluşan DE hakkında ne söylenebilir? Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi C köşesini B köşesinin üzerine katlıyoruz. Burada o zaman D noktası orta nokta olmalı. Yani DC ile BD birbirine eşit. Ve düz olarak katladığımız için zemine dik olacak burası da. Demek ki arkadaşlar hem orta noktamız var hem de diklik var. Yani hangi eleman var burada? Orta dikme. Kenar orta dikme söz konusu. Demek ki doğru parçamızın adı kenar orta dikme oluyor. Matematiksel olarak nedenini de yazalım. Burada arkadaşlar BD eşittir DC ve bir de diklik olmalı o kenar orta dikme olması için. ED diktir BC olduğundan ED ya da DE kenar orta dikmedir. Kenar orta dikmeyi de bu şekilde gösterdik. Şimdi üçüncü maddede bakalım hangi yardımcı elemanı gösterecek bize. Bakalım. ABC üçgeninde B köşesi BC kenar üzerinde gelecek biçimde A köşesi hizasına kadar olan kısmı katlandığında oluşan şekil yanda verilmiştir. Kağıt açıldıktan sonra ABC üçgeninin içinde yapılan katlama sonucu oluşan AE hakkında ne söyleyebilirsiniz? Sınıf arkadaşlarınızla tartışınız. Şimdi katlamamızı yaptık. B'yi D köşesinin üzerine katlıyoruz. Zaten BE, ED eşit olacak ama işimiz onunla değil. Düzlemde arkadaşlar dikey olarak katladığımız için E açımız 90 derece olacak. O zaman burada ne çıktı ortaya? Üçgenin yüksekliğini de ortaya çıkarmış olduk. Demek ki bu doğru parçamızın adı yükseklik. Yazalım o zaman. Neden yükseklik oluyor? AE diktir. Diklik sembolümüzü ters T olarak gösteriyoruz. BC olduğundan AE üçgenin yüksekliğidir. Üçgenin yüksekliğidir. Evet, dördüncü maddeye gelelim. Yapılan katlama işlemleri sonucunda oluşturulmayan yardımcı eleman hangisidir? Hangisi oluşmadı burada? Kenar ortay oluşmadı. Kenar ortay oluşturulmadı. Bu elemanın yapılan işlemlerden hangisiyle ve nasıl elde edebileceğini açıklayınız. Burada 2 numaraya gidelim. 2 numarada arkadaşlar şöyle silelim şurayı. 2 numarada D noktası orta nokta. Yani bu katlamayla orta noktayı belirleyebiliyoruz. Orta noktayla A köşesini birleştirirseniz kenar ortay doğru parçasını elde etmiş oluruz. Demek ki burada bu kenar ortay doğrumuz oluyor. Peki nasıl bir işlem uyguluyoruz burada kenar ortayı bulmak için? 2 numaralı katlamada D noktası orta nokta olduğundan AD doğru parçası kenarortay ortaydır diyelim. Bu şekilde arkadaşlar kenar ortayı da elde etmiş olduk. Evet, burada bir okuma parçamız var. Orayı size bırakalım. Geldik arkadaşlar sayfa 33'e. 7. uygulamadayız. Burada ise üçgenin iç açıortayı ve özelliklerine bakacağız. Bir üçgenin bir iç açısına ait açıortayın kestiği kenar üzerinde ayırdığı parçaların uzunluklarının oranı ile açıyı oluşturan kenarların uzunluklarının oranı arasındaki ilişkiyi grup arkadaşlarınızla birbirinizin düşüncelerini ve bakış açılarını anlamaya çalışarak tartışınız. Yani önce bir üçgen çiziyoruz burada. Nasıl yapacağınızı size anlatayım. Üçgeni çizdik. Bu üçgende bir açıortay çiziyoruz. A köşesinden ABC üçgeni olsun şurası. Şurası da D köşesi olmuş olsun. Şimdi burada AD bizim açıortayımız. Açımız alfa alfa. Kenarlarımız BC. Açıortayın ayırdığı kenarlarda MN olsun. Diyor ki açıortayın kolları yani B ile C'nin ayırdığı parçalar oranı M ile N'nin arasında nasıl bir ilişki vardır? Bunu tartışınız diyor. Buradan arkadaşlar şöyle bir ilişkimiz var. Kolların oranı yani B ile C'nin oranı parçaların oranına eşittir. M ile N'nin oranına eşittir. M bölü N yazabilirsiniz. Evet, öğrenmesi oldukça basit. Üsttekilerin oranı eşittir alttakilerin oranı diyebilirsiniz. Hatta şöyle de yapabiliyoruz. Onu da söyleyelim. Soldakilerin oranı sağdakilerin oranına eşittir. İkisi de aynı orana eşit arkadaşlar. İkisi de aynı şey. İstediğinizi yapın sorularda. İkisi de size doğru cevap verecek. Zaten şu M ve C'yi yer değiştirirseniz solda ilk yaptığımız oranı bulmuş olacaksınız. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Bir üçgenin iç açıortaylarının ait açıortayın kestiği kenar üzerinde ayırdığı parçanın uzunluklarının oranı ile açıortayı oluşturan kenarların uzunluklarının oranı arasındaki ilişkiye ulaşmak için yaptığınız varsayımlar hakkında grup arkadaşlarını tartışarak genellemenizi oluşturunuz. Genellememizi yukarıda yaptık. Yani aynısını yazacağız zaten burada da. Yukarıda genellememizi yapmış olduk. Buraya da aynısını aktarabilirsiniz. Devam ediyoruz. Üçüncü maddedeyiz. Matematik yazılımlarını kullanarak aşağıda verilen adımları gerçekleştiriniz. Bu adımları teker teker uygulayabilirsiniz. GeoGebra uygulamasını açıp ben açtım. Benim bilgisayarım istenen talimatları tam uygulayamadı. Onun için size gösteremeyeceğim. Yapabiliyorsan siz yapın.
Diyelim. Onda arkadaşlar faydasını göreceksiniz. Orada da farklı bir boyutunu görmüş olacaksınız işlemlerin. Şimdi geldik 5'e. Oluşturduğunuz genellemeden hareketle bir üçgenin bir iç açıortayına ait açıortayın kestiği kenar üzerinde ayırdığı parçaların uzunluklarının oranı ile açıortayı oluşturan kenarların uzunluklarının oranı arasındaki ilişkiyi üçgende benzerlik yardımıyla gösteriniz. Şimdi benzerliği kullanacağız burada da. Benzerliği kullanarak burada açıortayın kuralını göstereceğiz. Tabi burada AD B'ye paralelmiş. Ona da dikkat edelim. Şimdi şeklimizi büyütelim. Şöyle dikkatli bakın arkadaşlar. Açıortay olduğu için açılarımıza alfa alfa diyelim. AE doğru parçası ile AD doğru parçası birbirine paralel olduğu için yöndeş açılar birbirine eşittir mantığıyla alfa yazıyoruz. Yani şu iki açımız da birbirine eşit olmak zorunda çünkü yöndeş. Sonra Z kuralı da var. Görebilmişsinizdir. Şöyle göstereyim ben yine çizerek. Z kuralından da B açısının sol tarafına buraya da alfa yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir ikizkenar üçgen elde ettik. AB eşittir EA olduğu için bu kenarlarımıza BB yazalım. Şuraya da C demiştik yukarıda. M ve N'yi de alt tarafa yazdık. Şimdi ne oldu? Burada Thales'in kuralları çıktı. Yani paralellerin ayırdığı parçaların oranları birbirine eşittir. O mantıkla şöyle yapıyoruz. B bölü C eşittir M bölü N yazıyoruz. M bölü N olur diyoruz. Benzerlik kuralını kullanmış olduk arkadaşlar. İlerliyoruz. 6. sorudayız. Yani burada da bir problemimiz var. Problemimizi okuyalım. Şekilde bir birim karelerle modellenmiş düzlemsel bir görüntü verilmiştir. Bir ucu duvardaki A noktasında, diğer ucu yerdeki B noktasında uzunluğu ayarlanabilen bir merdiven gösterilmiştir. Merdivenin duvara değen ucunun yerden yüksekliği 6 birim, yere değen ucunun duvara uzaklığı 3 birimdir. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Onu da yazalım. Yani şurası 6 birimmiş. Şöyle buraya yazayım. Burası tam gözükmüyor. 6 birimmiş. Duvara değen kısım 3 birimmiş. Duvar düzleme dik olur. Peki bizden ne istiyor? Buna göre merdivenin duvarla yaptığı açının ölçüsünün iki katına çıkarılması için merdivenin yere hangi noktada temas etmesi gerektiğini belirleyiniz. Şimdi açımız duvarla yapılan açı alfa. Yeni bir merdiveni uzatıyoruz. Yeni bir noktaya getiriyoruz. Bu getirdiğimiz noktada da yeni açımızda iki katına çıktığı için alfa alfa olacak. Dolayısıyla burada merdivenin ilk konumu bu üçgenin açıortayı olmuş olacak.
Burada da bir şey hatırlatalım, öğretelim da arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şöyle açıortayımızı çizdik. Tamam mı? Şöyle dikkat edin. Mesela şurası 8, burası 5 ise 8 bölü 5 mi oranımız? Aşağıda da aynı oran vardır. O zaman şuraya 8 kat, diğer tarafa da 5 kat yazabiliyorsunuz. Çünkü üst tarafın oranı alt tarafın oranına eşit diyorduk. Veya şöyle de kullanabiliyoruz. Diyelim ki şurası 7, şurası 3. Sol tarafın oranı sağ tarafın oranına eşit olduğu için 7 kat, 3 kat yapabilirsiniz. Şimdi bu bilgiden hareketle biz de diyoruz ki burada bir açıortayımız var. Soldaki ifadelerin oranı 6'ya 3 mü? 6 bölü 3. Hatta bunu sadeleştirelim. 2 bölü 1 olur. O zaman sağdakilerin oranı da 2'ye 1 olmalı. 2K, 1K. Buraya da K kullanıyoruz. Bu oranı yazdıktan sonra bakıyoruz burada bir dik üçgen var elimizde. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısı yapalım. K'yı bulalım. Şimdi gördüğünüz gibi burası K artı 3 birim. Diğer kenarımız 6, hipotenüs de 2K. Pisagor yapalım hemen. 2K'nın karesi. Nereden yapıyoruz? Pisagor'dan. Eşittir dik kenarların karesini alalım. K artı 3'ün karesi artı 6'nın karesi yazdık. Devam edelim. 4K kare. İfadeyi açıyoruz. K kare artı 6K artı 9 artı 36. Sağdaki her şeyi karşıya şutluyoruz. 4K kareden K kare çıktı. 3K kare eksi 6K. Bu iki arkadaşı toplarsak burası da 45 yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hepsini 3'e bölelim. Çünkü hepsi 3'ün katı olduğu için işimiz biraz daha kolaylaşacak. 3'e bölün, hepsini 3 ile sadeleştirin. 3'e böl, 3'e böl, 3'e böl. Bölünce şu ifadeyle karşılaşıyoruz. K kare eksi 2K eksi 15 eşittir 0. Bu da ikinci dereceden bir denklem, çarpanlarını ayırıp K değerlerini bulmamız lazım. Şurayı KK olarak ayırdık. Sonra eksi 15'i şöyle çarpanlara ayırıyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için tekrar edelim. İki tane sayı söylüyorsunuz. Çarpımı eksi 15, toplamı da ortadaki terimi yani eksi 2'yi verecek. Bu sayılar da eksi 5 ile artı 3'tür. Bakın çarparsanız eksi 15, toplarsanız eksi 2 olur. K değerleri bulduğumuz bu sayıların ters işaretlisi. Yani artı 5 ve eksi 3'tür. Şimdi K acaba eksi 5 mi? 5 mi? Eksi 3 mü? İkisi de olabiliyor bazen. Ama burada eksi 3'ü alamıyoruz. İptal. Neden? Çünkü biz uzunluklarla ilgileniyoruz. Uzunluk negatif olamaz. Buradan K'nın 5 olduğunu bulduk. K 5 ise Yazalım. Şurası da 10 olur. Şimdi bu üçgenimiz 6, 8, 10 üçgeni oldu mu? Bakın şurası 5, 3 daha 8. Artık şurası 8. 6, 8, 10 üçgeni hipotenüsümüz de 10 birim olmuş oldu. Bu şekilde Pisagor'dan K değerini bulduktan sonra B şıkkına bakalım. Bu durumda merdiven yere değen ucunun kaç birim yer değiştirmesi gerektiğini bulunuz. Zaten görünüyor. B'yi kaç birim yer değiştirmişiz? 5 birim. 5 birim arkadaşlar. Devam edelim. Merdivenin son durumda uzunluğunun kaç birim olacağını bulunuz. Şimdi merdiven uzayıp kısalabiliyordu. Son durumda merdivenimiz 10 birim oldu. 10 birim yazalım. Evet, bu şekilde sıra sizde sorusunu çözmeye başlayalım o zaman. Burada 6. sıra sizde sorumuzda yandaki ABC üçgeninde B açısı 90 dereceymiş. ABC dik üçgeni verilmiştir. AD açıortay. Alfa veya beta açılarını görüyorsunuz şekil üzerine. Buna göre neyi soruyor bakalım. AC bölü DC oranının alfanın değerinin hangi trigonometrik oranla karşılık geldiğini bulunuz diyor. Şimdi açı ortayımızı vermiş. AC DC. AC, bakın AC burası. DC de burası. Bunların oranını soruyor. Peki tanjant alfa arkadaşlar burada karşı bölü komşudur. Yani AB bölü BD'dir. AB bölü BD. Şimdi açıortay kuralını kullanıyorum. Şöyle yapıyorum. Açıortayımız gördüğünüz gibi AD doğrumuz açıortay. Soldakilerin oranı sağdakilerin oranına eşitti. O zaman AD bölü BD eşittir AC bölü DC olacak mı? Demek ki AD bölü BD neye eşitmiş? AC bölü DC. Bunu yerine AC bölü DC yazabilirim. Yani AC bölü DC tanjant alfaya eşitmiş. Zaten bunun oranını soruyordu bize. Cevap tanjant alfa. B şıkkı BD bölü DC oranının beta değerinin hangi trigonometrik orana karşılık geldiğini bulunuz. Bakalım hangi kenarlardı? BD, DC. Onları da gösterelim. BD, DC oranını soruyor. Beta için soruyor. Dikkat edin. Burada da şöyle yapalım. Üst tarafların oranı alt tarafların oranına eşitti. Yani AB bölü AC eşittir BD bölü DC olacak. Yukarıda yapmıştık zaten açıortay kuralında. Peki AB bölü AC burada hangi trigonometrik oranı eşit? Beta için. Beta'nın karşısı bölü hipotenüs oldu. O zaman sinüs beta eşittir AB bölü AC. AB bölü AC yerine o zaman sinüs beta yazabiliriz. Dolayısıyla BD bölü DC eşittir sinüs beta olur. Sorunun cevabını bu şekilde yapmış olduk. Evet, geldik 8. uygulamaya. 8. uygulamada ise açıortay üzerinde bir noktanın açının kollarına olan uzaklığına bakıyoruz. Yanda verilen ABC açısında BD açıortayın üzerinde E noktasından açıortayların kollarına EF ve EG dikmeleri çizilmiştir. Bu çizimden yararlanarak aşağıdaki istenenleri gerçekleştiriniz. Bir açının açıortay doğrusu üzerinde bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunluklarını birbiriyle olan ilişkisini grup arkadaşlarınızla birbirinizin düşüncelerini ve bakış açılarını anlamaya çalışarak tartışınız. Şöyle yapıyoruz burada da arkadaşlar. Şimdi bize bunları vermiş. Açıları yazalım alfa alfa olarak. Şimdi üstteki üçgene bakacak olursak açılarımız 90 alfa, şu tarafa da teta yazalım. Alttaki üçgene bakıyoruz. 90 var, alfa var. Üçüncü açıda teta olmak zorunda. 3 açıda birbirine eşit olacak. İkinci tanesi aynıysa üçüncü de aynı olmak zorunda. Dolayısıyla yukarıdaki ve aşağıdaki üçgenler birbirinin eş üçgenleri. Nereden biliyorum? Çünkü ikisinin hipotenüsü de birbirine eşit. O zaman hangi üçgenler eş üçgenler? F, B, E üçgeni ile G, B, E üçgeni eş üçgenlerdir. Eş üçgenler olduğu için alfaların karşıları eşittir. Alfanın karşıları eşittir. O zaman alfanın karşısında neler var? Burada FE eşittir GE yazabilirsiniz. Ayrıca teta'nın karşıları da eşittir. Teta'nın karşılarında ne var? Birincide BF var. İkincide de BG var. Birbirine eşittir. Neler eşitmiş? FE GE'ye eşit. Ayrıca BF, BG birbirine eşitmiş. Çünkü bu üçgenler eş üçgenler. Dolayısıyla arkadaşlar açıortay üzerinde alınan bir noktanın açıortay kollarına uzatılan dikmeler birbirine eşittir. Bu kuralı yazabiliyoruz. 2'ye geçelim. Bir açının açıortay doğrusu üzerinde bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunluklarını birbiri ile olan ilişkisine ulaşmak için yaptığınız varsayımlar hakkında grup arkadaşlarınızla tartışarak genellemelerinizi oluşturunuz. Genellememizi az önce söyledim. Buraya da yazabiliriz. Bir açının açıortay doğrusu üzerindeki bir noktadan açının kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir. Eşittir diyoruz. Genellememiz bu şekilde. Şimdi yine GeoGebra ile yapmamız gereken bir uygulama var. Bunu da size bırakıyoruz. Çünkü bunu ben tabletimde düzgün olarak gösteremediğim için sizlere bu konuda yardımcı olamayacağım. Geldik 5'e. Oluşturduğunuz genellemeden hareketle bir açının açıortay doğrusu üzerinde bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunluklarının birbiriyle olan ilişkisini üçgenlerin eşliği yardımıyla gösteriniz ve bir önerme olarak ifade ediniz. Bunun için yanda B'de açıortay üzerindeki E noktasından açıortayın kollarına EF ve EG dikmeleri çizilmiş AB açısından yararlanınız. Evet, az önce söyledik. Yine alfa alfa dedik. Şuralar teta teta. Benzerlik kuruyoruz. Açılar aynı olduğu için şöyle yapıyoruz. Önce FBG üçgenin, FBE üçgeninden bakıyorum. FBE üçgeni benzerdir arkadaşlar. Şurayı düzgün yazayım. B, G, B, E üçgeni diyoruz. Şimdi alfanın karşısına bakıyorum FE.
Diğer üçgende alfanın karşısına bakıyorum. GE. 90'ın karşılarına bakıyorum. İkisinde de BE'yi görüyorum. BE bölü BE. Dolayısıyla BE'ler sadeleşti. Yani burası 1 oldu. FE eşittir GE bulduk. Olur. Aynı şekilde teta'nın karşıları FB bölü GB eşittir. Yine hipotenüslerin oranlarına eşitliyoruz. Yani BE bölü BE yazdık. B'ler birbirini yok ettiği için burası 1'e eşit. İçler dışlar yaptınız. Buradan da FB eşittir GB olur diyoruz. Benzerlik kurarak da bu işlemi gösterebiliyoruz. Altıncı sorudayız. Şu problemimize bakalım. Burada yapacağımız bir şey yok. Ne yapacağız? Yanda bir futbol maçında yapılacak olan penaltı atışının görseli verilmiştir. Kalecinin penaltı atışında kaleye olan topu kurtarabilme ihtimalini artırmak için kalecinin topa ve kale direklerine göre konumunun nasıl olması gerektiğini belirleyiniz. Bir kere kaleci topa doğrusal olarak bakmalı. Yani topu tam ortalamalı birinci olarak. İkinci olarak da zaten burada bir açıortay oluşuyor. Kale direklerine olan topun uzaklıkları eşit olduğu için. Ve arkadaşlar topun kale direklerini gördüğü kollara eşit uzaklıkta olmalı. Nasıl olmalıymış o zaman? Kaleci kale direklerinin tam ortasında ve topun dikey olarak karşısında durmalıdır. Zaten bu şekilde durursa kollara da eşit mesafede olmuş olacak. Evet arkadaşlar, üçgenin iç açıortaylarının kesim noktasına da bir sonraki içerikte onu anlatalım. Şimdilik bu kadar. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.